Klasik olmak için doğmuş bir tekne. Grand Banks kırk altı Eastbay S X. Grand Banks'in dördüncü Avrasya Boat Show'da tanıtılan bu en yeni modeli fuardan önce ve tüm dünyada ilk kez Naviga tarafından test edildi. Turgay Noyan'ın gerçekleştirdiği deneme seyriyle Grand Banks mercek altında. Grand Banks kırk altı Eastbay S X, markanın diğer modelleri gibi farklı ve özel bir tekne. Dıştan bakıldığı zaman kendine has şekliyle bir Grand Banks olduğunu hemen belli ediyor. Teknenin en dikkat çeken özelliklerinden biri dümeninin çok hafif olması. Serçe parmağınızla bile çevirebileceğiniz dümen Zeus marka ve bu sistemle donatılmış. Zeus, kullanım ve manevra kolaylığı sağlayan komple bir sistem. Zeus sayesinde teknede az ses ve titreşim sağlanırken karşılıklı dönebilen pervaneler, yatay şaft ve G P S demiri de kullanılabiliyor. Tekneyi çeşitli devirlerde denedikten sonra otuz iki knot'ta tam yol alıyoruz. Teknenin bu hızda manevralarında en ufak bir sıkıntı olmadığını görüyoruz. Tekne çok yüksek devirlerde seyrederken bile içerideki ses ve titreşim yok denecek kadar az. Bir Grand Banks'ı diğerlerinden ayıran en büyük özelliklerin başında iç mekanların ferahlığı ve depolama alanlarının çokluğu geliyor. Salon tavanı, ön cam ve kıç havuzluğa bakan camlar hidrolik bir sistemle açılıp kapanabiliyor. Ayrıca dalgalı seyirler için teknenin tavanı dahil birçok yerde tutamaç bulunuyor. Salondaki oturma grubunun ortasında yer alan ahşap masa istenirse karşı taraftaki iki kişilik oturma yerine yaklaştırılıyor. U şeklindeki ana oturma grubunun arkasında yer alan plazma televizyon, dolabın içindeki yerine uzaktan kumandalı asansör sistemi ile giriyor. Salondan basamaklarla inildiğinde iskele tarafta mutfak bulunuyor. Mutfakta her türlü konfor düşünülmüş. Teknenin genelinde maun ahşap işçiliği göze hitap ediyor. Teknede bir adet ana kamara, bir de misafir kamarası bulunuyor. Grand Banks'in ana kamarasında da teknenin geneline hakim olan ferahlık hissi devam ediyor. Geniş saklama alanlarına sahip olan ana kamarada çift kişilik yatak ve bir banyo bulunuyor.
Bu banyo tamamen tik kaplı duşuyla adeta bir kamara boyutunda. Teknenin misafir kamarası sancak tarafta konumlandırılmış. Misafir kamarasında iki adet tek kişilik yatak ve gardırop bulunuyor. Yine sancak tarafta yer alan tuvalet duşa hem misafir kamarası hem de koridordan giriş imkanı var. Teknenin en büyük sürprizi merdiven altından çıkıyor. kırk altı feet bir teknede görmeye alışık olmadığınız kaptan kamarası merdiven altına konumlandırılmış. Klimasından tuvaletine kadar Eastbay kırk altı S X'te kaptan için kendine ait küçük bir dünya yaratılmış. Teknenin havuzluğu tik kaplı ve oldukça geniş. Motor dairesine de açılan bir kapak sayesinde buradan iniliyor. Motor bölmesi temizliği ve genişliğiyle göze çarpıyor. Sintineler de bu bölmede yer alıyor. Jeneratörün yeri de motorların etrafı da ferah ve kolay çalışılabilecek şekilde planlanmış. Kendine has tarzıyla ve kalitesiyle Grand Banks, hızı, konforu ve güvenliği bir arada denizcilere sunuyor.